Abla yakıyor ya. Ya bak şu tütüne on lira veriyorsun. Ya Sayın Erdoğan izliyorsa reis, vallahi ben bu sigarayı içmeden yapamıyorum. Bu kadar zam koymasın sigaraya şey ya. Vallahi kafayı yiyorum.
Yani bu ekonomik koşullarda öyle tabii ki. E, doğru da buluyorum. E, yani geçen bize yüz yetmiş lira gelen faturalar şimdi dört yüz küsur lira falan geldi yani. Z- Zamlı yani sonuçta.
Kesinlikle alınmalı. Geçen ay iki yüz lira gelen elektrik faturası bu ay dört yüz yirmi lira, daha dün geldi. Babamla tartıştık. Sen kullanıyorsun diye. Kesinlikle zamların geri alınması lazım. Böyle olmaz. iki yüz liralık hiçbir şey, ekstra bir şey kullanmadık. Ona rağmen dört yüz yirmi lira elektrik faturası gelmiş. Evde sadece ampul yanıyor. Ampulü söndüreceğiz zaten. Ampul yanıyor. Onun dışında başka ekstra kullandığımız bir şey yok. Ona rağmen dört yüz yirmi lira elektrik faturası geliyor. Halk bitik yani.
Zamlar geri alınana kadar ödememeyi düşünüyor musunuz?
Öde, ödemek zorundayız. Ona yapacak bir şey yok. Maalesef ödemek zorundayız. Keşke biz de tepkimizi koysak ama olmuyor yani.
Kesinlikle geri alınmalı. Ülkenin soyulduğu yetmez mi diye sorarlar adama. Bence yeter artık. Ok yaydan çıktı. Rahmetli Demirel şöyle dermiş. Tencerenin düşüremeyeceği hiçbir hükümet yok dermiş mesela. Yani insanların yemeğine, cebine kadar dokunduğunuz zaman artık bu son nokta dermiş. Ki herkes de şu an bütün vatandaş aynı şeyi konuşuyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Herkes zor durumda. Bence bir an önce geri alınmalı tabii ki.
Yani faturalar şişti iyice. Geçinmek zor oldu. Hayat pahalılaştı. Yiyen yiyene, götüren götürene.
Zamlar geri alınmalı mı peki?
Tabii alınmalı.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun boş işleri. Gereksiz saçma sapan işler. Dünyada bu, bu tür birçok kriz var. Bundan da kendine bir pay çıkarmaya çalışıyor. Bence siyaseti böyle yapmamalı. Başka türlü siyaset yapmalı. Yanlış iş. Katılmıyorum.
Peki elektrik ve doğalgaz zamları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hepimizi etkiledi. Dünyanın genelinde var olan bir sıkıntı. Bu sırf Türkiye'ye bağlı olan bir şey değil. Kazakistan'da, Tacikistan'da, Kırgızistan'da, Avrupa'nın değişik memleketlerinde var bu sıkıntı. Sırf Türkiye'de olan bir şey değil. Hem elektrikte hem doğalgazda hem de gıdada.
Alınmalı mı?
Tabii ki, tabii ki çok fazla geliyor faturalarımız ama ödememek gibi bir şansımız var mı? Mümkün değil. Herkes ödüyor, hepimiz ödeyeceğiz.
Peki iki fatura arasında zamdan sonra nasıl bir fark oldu?
O ikincisi gelmedi, hiçbir fikrim yok ama ilki bayağı iyiydi.
Aynı şekilde Kılıçdaroğlu'nun söylediği her şey doğrudur. Sayın Devlet Bahçeli de ona bir cevap vermiş. O zaman elektriğini kesin demiş. Bu söylediği şey hiç doğru bir şey değil. E, Bence bencillik ve kötü niyet. Kılıçdaroğlu'na katılıyorum yani.
E tabii ki cep yakıyor yani. yedi yüz elli lira gelen bir doğalgaz faturamız var bizim de. Ya bu doğalgaz faturaları çok fazla. Ya belli bir maaş şeyi var herkesin. Çok zengin değiliz bizim ailelerimiz ve biz bunları ödemek zorunda. Evet, gerçekten zorlanıyoruz ödemekte.
Zamlar tabii ki de geri alınmalı. Ya, ya gerçekten dışarı çıkıyoruz. Bir içtiğimiz çay lüks oldu. Bir içtiğimiz kahve lüks oldu yani. Yani bu şekilde bilmiyorum yani insanlar evine ekmek götüremeyen insan yok dediler. Ama evine ekmek götüremeyen binlerce insan var yani. Neye inanalım?
Bence de alınmalı. Haklı.
Faturalar cep, yak, faturalar cep yakıyor ama Kılıçdaroğlu'nun yaptığı işgüzarlık. Faturamızı ödeyeceğiz, hakkımızı yine arayacağız.
Zamlar geri alınmalı. Doğru söylüyor Kılıçdaroğlu. Doğru söylüyor.
Peki sizin e, faturalarınız nasıl geldi?
Benim faturam mesela yüz on yüz yirmi lira geliyordu. altı yüz otuz iki lira geldi. Yüzde üç yüz dört yüz zam. Yani bu kadar şey yani.
Tabii ki alınmalı zamlar geriye. Yani çok fahiş oldu bunlar. Çok fazla oldu.
Peki diğer iki fatura arasında fark nasıl oldu zamlardan sonra?
Ee, yüzde elliden fazla fark var. Yani ben kendi evim için söylüyorum. Yüzde elliden fazla fark var.
Tabii ki geri alınmalı. Şöyle söyleyeyim, ben iki kişi çalışıyorum. Ben bile geçinmekte zorlanıyorsam asgari ücretliler ne yapıyor bilemiyorum. Yani zamlar ciddi anlamda bütçemizi sarsmaya başladı ve sadece elektrik, su, doğalgaz değil, temel gıdaya da müthiş oranda zam yapıldı. İnsanlar artık temel besin malzemelerini bile almakta zorlanıyorlar. Bence yani bir çözüm bulunmalı buna.
Kesinlikle geri alınmalı. Yani her şey çok pahalı, aşırı pahalı. Özellikle elektrik faturaları çok pahalı geliyor yani.
Mesela öğrencisiniz büyük ihtimal, hani e, ekipman alırken işte kırtasiye giderleri vesaire zorlanıyor musunuz?
Zorlanıyoruz ya. Gerçekten çok pahalı çünkü.
Ben, ben bir şey almayı bıraktım çünkü alamıyorum. Yani bir şey alsam zaten benim bütün harçlığım gidiyor. O yüzden çok zor her şey.
Abla ekmek alacak para yok ya valla, çek doğru söylüyor yani.
Kantinde su iki lira olmuş. Yani bir su iki lira. Çok saçma. Ya su bile almıyorum artık.
Ya mesela hani e, maaşa zam yapıyorlar vesaire ama hani dolar bazında baktığımız zaman hala zam iki yüz altmış dolar civarlarında olduğu için e, zamlar hiçbir şekilde etkilemiyor. Maaşa gelen zamlar e, ürünlere, gıdaya gelen zamları karşılamıyor. Yani hiçbir şekilde yetmiyor. Yani biz çok e, hani mutsuzuz bu durumdan. Hiçbir şey alamıyoruz, istediğimiz hiçbir şey yapamıyoruz. Bu ülkede çok kısıtlı şartlarda yaşıyoruz. Hani mesela güzel mekanlara da gidebiliriz. Biz burada simit çay falan yapıyoruz Güven Park'ta. Hani zorlanıyoruz, çok zorlanıyoruz. Hani iyi değil.